Merhaba Efsane Haber takipçileri. Piyasa dördüncü bölüm fragmanı yayınlandı. Münevver'in zor seçimi ve Kenan'ın planı. Kanal D'nin ilgiyle izlenen dizisi Piyasa dördüncü bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Yayınlanan yeni fragmanlar, karakterlerin karmaşık ilişkileri ve sürpriz gelişmelerle dolu bir bölümün sinyallerini veriyor. Münevver ve Adar arasındaki gerilim. Fragmanda, Münevver'in yaşananlara rağmen abisi Adar'a sahip çıkmaya devam ettiği görülüyor. Adar ise tüm yaşananlara rağmen elinde çiçeğiyle Münevver'in yanına gelerek ondan af diliyor. Münevver'in bu durumda nasıl bir karar vereceği merak konusu. Kenan'ın Münevver'e kurduğu tuzak. Keriman, Ahsen'in kendisine yaptıklarından sonra Kenan'dan Münevver'i tuzağa düşürmesini istiyor. Kenan'ın bu planı nasıl uygulayacağı ve Münevver'in bu tuzaktan nasıl etkileneceği izleyicileri heyecanlandırıyor. Asu ve Şefik arasındaki gerilim. Asu, Şefik'ten farklı bir sevgi görmek istemektedir. Bu durum, ikili arasındaki ilişkiye nasıl yansıyacak? Piyasa, yeni bölümüyle on beş Mart Cumartesi akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Kanal D'de izleyicileriyle buluşacak. Bu heyecan dolu bölümü kaçırmayın. İyi seyirler.